Merhaba kardeşlerim. Bu videomuzda insanların en çok yanılgıya düştüğü bir konudan, yani ümitten bahsedeceğiz. Ümitli olmak bize ne kazandırır? Ümitsizliğe düşmek günah mıdır? Bizi ümitsizliğe düşüren nedir? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam neden hep ümit vermiştir? Gelin bu suallere cevap bulmaya çalışalım. Kardeşlerim, bugünkü sohbetimize iki ayet-i kerimeyi serlevha yaparak başlamak istiyorum. Rabbimiz Teala Hazretleri Yusuf Suresi 87. ayette Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü kafirler topluluğundan başkası Allah'ın rahmetinden ümidini kesmez buyurmaktadır. Yunus Suresi 107. ayette ise eğer Allah sana bir zarar dokundurursa artık onu ondan başka kaldıracak olan kimse yoktur. Eğer sana bir hayır dilerse onun ihsanını geri çevirecek kimse de yoktur buyurmaktadır. Kardeşlerim, çoğu zaman imtihanda olduğumuzu unutuyoruz. Halbuki imtihanın en büyük neticesi ahirette tahakkuk edecektir. Ahiret hayatı ise ebedidir. Burada çektiğimiz her sıkıntının mükafatını asıl ahirette göreceğiz. Şunu da unutmayalım ki sıkıntı ne kadar büyükse ücret de o kadar büyük olacaktır. Rabbimiz Teala Hazretleri bu konuda artık kim zerre kadar bir hayır yapıyorsa onu görecek, kim de zerre kadar bir şer işliyorsa onu görecek buyurmakla muhasebenin çok hassas olacağını bildirmiştir. Böyle sıkıntılı zamanlarda hep sebepler dairesinde boğulup Allah'ın kudretini unutuyoruz. Evet, elbette sebeplere müracaat edeceğiz. Ancak sebepleri de yaratanın Allah Celle Celaluhu olduğunu asla unutmayacağız. Kardeşlerim, kainatın sahibi Allah'tır. Allah kuluna zulmetmez, zulmedenlere ise ya dünyada ya da ahirette mutlaka hesabını soracaktır. Hazreti Ali Kerramallahu Veçhe'ye ait olduğu söylenen çok güzel bir söz var. Mazlumun zalimden hakkını alacağı gün, zalimin zulmettiği günden daha dehşetli olacaktır. Ecdadımız ise küfür devam eder, lakin zulüm devam etmez demişlerdir. Ayrıca alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste sözünü de unutmayalım. Kardeşlerim, sıkıntılara en çok peygamberler maruz kalmıştır. Ondan sonra Allah'ın sevdiği mübarek insanlar zulüm görmüşlerdir.
Ama her seferinde Allah Celle Celaluhu sevdiği zatları o sıkıntılardan kurtarmakla beraber ahiretteki makamlarını da yüceltecektir. İnsanoğlunun en çok hataya düştüğü şey sanki içinde bulunduğu durum hiç değişmeyecek, hep aynı devam edecek zannıdır. Bunun böyle olmadığını en çok kendi hayatımızda müşahede etmişizdir. Geriye dönüp bir baktığımızda asla olmaz dediğimiz nice işlerin hem de tahminimizin çok ötesinde gerçekleştiğini, bitmez dediğimiz nice sıkıntılarımızdan da kurtulduğumuzu görürüz. Allahu Azimüşşan İnşirah Suresi 5. ve 6. ayetlerde işte şüphesiz zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten zorlukla beraber bir kolaylık vardır müjdesini arka arkaya iki defa bize hatırlatarak içinde bulunduğumuz hiçbir sıkıntının devamlı olmayacağını bildirmiştir. Bu mevzuyu daha iyi anlayalım diye kulluk kitabımız Kur'an-ı Kerim'den birkaç tane misal vereceğim. Birincisi Musa Aleyhisselam'ın denizi ikiye ayırması olayı. Musa Aleyhisselam ve İsrailoğulları Firavun ve ordusundan kaçıyorlardı. Önlerinde büyük bir deniz, arkalarında da büyük bir ordu gören İsrailoğulları korkuyla yakalandık dediler. Fakat Musa Aleyhisselam Allah'a tam bir teslimiyet göstererek beraberindekilere Rabbim benimledir, bana bir yol gösterecektir cevabını vermiştir. Musa Aleyhisselam'ın bu niyazından sonra Allahu Teala'nın değneğinle denize vur emrini yerine getirdi. Allah'ın izniyle deniz ikiye yarıldı. Musa Aleyhisselam ve beraberindekiler denizin karşısına geçtikten sonra arkalarından gelen Firavun ve ordusu denizin tekrar kapanmasıyla helak olmuşlardır. İkinci misal olarak Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnından kurtulması. Yunus Aleyhisselam kavminin küfürdeki inatlarından dolayı son derece üzülmüş ve onları terk etmişti. Nihayet bir gemiye bindi ve gemideki bazı gelişmelerden sonra onu denize attılar. Denizde bir balık onu yuttu. Gece vakti deniz fırtınalı, balığın karnından kurtulması imkansız gözüküyordu. Ancak o halden onu kurtaracak öyle bir zat lazım ki hükmü hem balığa hem denize hem geceye geçebilsin.
Eğer bütün halk onun hizmetkarı ve yardımcısı olsaydılar yine beş para faydaları olmazdı. Bütün sebeplerin etkisinin olmadığı böyle bir durumda müsebbibül esbaptan başka bir dayanak olmadığını aynel yakin gören Yunus aleyhisselam balığın karnındayken La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin duasını okudu. Bu münacaat ile birdenbire geceyi, denizi ve balığı emrine itaat ettirerek balığın karnını bir denizaltı gemisi, denizi emniyetli bir sahra, sema yüzünü de bulutlardan süpürüp ayı bir lamba gibi başının üstünde bulundurdu. Her taraftan onu tehdit ve tazyik eden o mahlukat her cihette ona dostluk yüzünü gösterdiler. Ta sahil-i selamete çıktı ve lütfü Rabbani'yi müşahede etti. Üçüncü misal ise İbrahim Aleyhisselam'ın başına gelen ateş hadisesi. Nemrut İbrahim Aleyhisselam yakmak için büyük bir ateş yaktırdı. İnsanlar o ateşten uzaklaştılar. Bir karınca hikayesi var, çok hoşuma gidiyor. Karınca o ateşi söndürmek için su taşıyordu. Etrafındakiler ona gülerek senin taşıdığın bir damla suyla bu kocaman ateş söner mi dediler. Cevap verdi karınca, biliyorum benim bir damla suyumla o ateş sönmez. Lakin ben tarafımı belli ediyorum dedi. Peki sonunda ne oldu? Cenab-ı Hakk'ın izniyle ateş mucize eseri olarak yakmadı ve İbrahim Aleyhisselam kurtuldu. Burada önemli olan bir şey var arkadaşlar. Karınca mı kazandı yoksa ona gülenler mi? İşte bu kahraman karınca aslında bize mühim bir ders veriyor. Diyor ki içinde bulunduğunuz durum ne kadar vahim olursa olsun asla kurtulmak mümkün değil demeyin. Allah'ın gücüne güvenin ve kendi vazifenizi yapmaktan geri durmayın. Kardeşlerim, son olarak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan örnek vereceğim. Hendek Savaşı hazırlıkları sırasında kazı işi devam ediyordu. Bir ara sahabiler sert bir kayaya rastladılar. Onu parçalamaya uğraşırken balyoz, kazma, kürek gibi bir sürü aletleri kırıldı. Durumu Resulullah Efendimiz'e haber verdiler. Ya Resulallah, kazı esnasında bir kaya çıktı. Onu bir türlü parçalayamadık. Bu husustaki emriniz nedir? Peygamber Efendimiz Selman-ı Farisi'nin balyozunu aldı. Bismillah diyerek kayaya bir darbe indirdi. Kayanın üçte birini yerinden kopardı ve Allahu Ekber, Bana Şam'ın anahtarları verildi. Vallahi ben şu anda Şam'ın kırmızı köşklerini görüyorum buyurdu. Sonra yine Bismillah deyip kayaya balyoz ile ikinci darbeyi indirdi. Kayanın üçte biri daha parçalandı. Yine Allahu Ekber, bana Fars'ın anahtarları verildi. Vallahi şu anda ben Kisra'nın Medain şehrini ve onun beyaz köşklerini görüyorum buyurdu. Sonra yine Bismillah deyip balyoz ile vurdu. Kayanın geri kalan kısmını da yerinden kopardı. Yine Allahu Ekber, bana Yemen'in anahtarları verildi. Vallahi şu anda ben San'a'nın kapılarını görüyorum buyurdu. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu müjdeleri verdiği zaman kendisi ve sahabe efendilerimiz günlerdir bir şey yememişlerdi. Bir rivayete göre açlıklarını hissetmemek için karınlarında taş bağlıydı. Bu müjdeli sözleri duyan müşrikler Müslümanların haline bakıp gülüyorlardı. Resul-i Kibriya Efendimizin haber verdiği bütün bu fetihler Hazreti Ömer ile Hazreti Osman zamanında bir bir gerçekleşti. Nitekim Selman radıyallahu anh ben bütün bunların vuku bulduğunu gördüm demiştir. Kıymetli kardeşlerim, bütün bu misallerden şunu anlıyoruz ki Allah Celle Celaluhu için imkansız diye bir şey yoktur. Her şeyin anahtarı onun yanında, her şeyin dizgini onun elindedir. Her şey onun emriyle halledilir. Onu bulan her matlubuna ulaşır. Bir de fıtrat, fıtri olmayan şeyi reddeder kardeşlerim. Yani her çocuk İslam fıtratıyla doğar. Mayasında İslam vardır. Her ne kadar türlü türlü sistemler denense de insan ancak İslam'la huzur bulacaktır. Sorgulayan ve aykırı davranışlarıyla yanlış anladığımız yeni nesil hür iradeleriyle İslam'ı bulacak ve tüm dünyaya bunu ilan edeceklerdir. Rabbimizin Saf suresindeki Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmek istiyorlar. Halbuki Allah kafirler hoşlanmasa da nurunu tamamlayacaktır ayetiyle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın İslamiyet yeryüzüne hakim olmadıkça kıyamet kopmayacaktır hadisi şerifine dayanarak bu söylediklerimden zerre kadar şüphem yoktur. Belki biz mevcut halimizle bunu hak edecek bir vaziyette olamayabiliriz. Lakin ecdadımız bu dini mübin İslam'a çok hizmet ettiler. Kim bilir belki de onların ektiklerini biz topluyor olabiliriz.
Gelin biz de karşılaştığımız olumsuzluklarda ümitsizliğe düşmeyelim. Ümidini kırmadan çalışanların nasıl başarılı olduklarını aklımızdan çıkarmayalım. Asrın dehşetli fitneleri içinde safımızı belli edelim. İslam'ın yeryüzüne hakim olacağına gönülden inanalım ve üzerimize düşeni yapmaya elimizden geldiğince gayret edelim. Ya Rab, memleketimizi ve bütün Müslüman alemini zalimlerin hain tuzaklarından muhafaza eyle, kurdukları tuzakları kendi başlarına çevir. Bizlere de vazifelerimizi hakkıyla yapmayı nasip eyle. Bu güzel duaya amin diyor. Allah için çalışanları çok seven Rabbimize hepinizi emanet ediyorum kardeşlerim.